Karşı Radyo'da pasajların yeni bir bölümündeyiz. Yine savaşı konuşuyoruz. Ukrayna'daki savaş dolayısıyla savaştan bahsetmeye devam ediyoruz. Yine Birinci Dünya Savaşı üzerine konuşuyoruz. Birinci Dünya Savaşı e, sosyalist hareket açısından büyük bir şoktu. Sosyalist hareketi, yani on dokuzuncu yüzyıldan yirminci yüzyılın başına gelmiş büyük işçi hareketini, internasyonel sosyalist hareketini bir yıkımla karşı karşıya bırakan devasa bir felaketti aslında. Sosyalist hareket savaşın yaklaşmakta olduğunu, bir büyük savaşın ufukta olduğunu çok uzun zamandır aslında görmüştü ve kendi içerisinde savaşa karşı nasıl tutum alınması gerektiğini, işçi sınıfının savaş karşısında nasıl bir seferberlik içerisinde olması gerektiğini uzun uzadıya tartışmıştı tartışmasını, ama savaş gelip çattığında sosyalistlerin büyük çoğunluğu savaş lehinde tutum alacaktı. Ne demek bu? Yani örneğin Alman sosyal demokratları Alman militarizminin yanında yer alacak, Fransız sosyalistleri Fransız devletinin yanında yer alacaktı. Bunun çok küçük istisnaları söz konusuydu o dönemde. Bunlardan bir tanesi de tabii ki Bolşevikler ve Lenin'di. Lenin'in savaşın hemen sonrasındaki yazınsal performansına baktığımızda savaş meselesinin onun en önemli ilgi alanı olduğunu görürüz. Özellikle de savaş dolayısıyla ortaya çıkmış olan tartışmalara yanıt vermek, savaş karşısında sosyalistlerin nasıl bir tutum alması gerektiğini tartışmak onun en büyük mesaisini oluşturuyordu ve e, bilhassa da savaş yanlısı tutum içerisine girmiş olan sosyalistlerle polemik halindeydi. Neydi bu polemik? Hatırlayalım. Emperyalist bir savaş söz konusu olduğunu vurguluyordu Lenin. Dolayısıyla gerici bir savaştı bu. Bir yağma savaşıydı. Büyük güçlerin soygunculuğunun eseri olan bir savaştı. Dolayısıyla bu savaşta işçi sınıfının, sosyalistlerin, uluslararası sosyal demokrat hareketin şu ya da bu soyguncu lehine tavır almaması gerekiyordu. Bütün soygunculara karşı bir tutum içerisinde olması gerekiyordu. Lenin bu dönemdeki yazılarına baktığımızda şöyle bir benzetmeden bahseder. iki yüz köle sahibi ile yüz köle sahibi arasında kölelerin daha adilane, tırnak içinde tabii ki, daha adilane paylaşımı için girişilmiş olan bir savaştan bahseder. Böylesi bir kölelerin paylaşımı için girişilmiş savaşta iki yüz köle sahibi de haklı olamaz, yüz köle sahibi de haklı olamaz. Kölelerin adil paylaşımı için gerçekleştirilen savaşın karakteri gericiliktir. Aynı şekilde e, emperyalist paylaşım savaşının da gerici bir savaş olduğunu ısrarla vurgulayacaktır Lenin. Bugün pasajlarda bu savaş karşıtı yazılarından bir bölüm, kısa, çok kısa bir bölüm aktaracağım. Onun neden bugünkü tartışmalar açısından, bugünkü savaş konusunda yaşadığımız tartışmalar açısından kritik önemde olduğunu tartışmaya çalışacağım. Şöyle diyor Lenin, okuyorum.
Genç ve güçlü soyguncuya yaşlı ve semirmiş soyguncuları soyması için yardım etmek sosyalistlerin işi olamaz. Sosyalistler soyguncular arasındaki mücadeleden hepsini birden alaşağı etmek için yararlanmalıdırlar. Soyguncular arasındaki mücadele, Lenin'in soyguncular arası mücadele derken kastettiği tabii ki emperyalist paylaşım savaşı. Bugün yine bir emperyalist paylaşım savaşının eşiğindeyiz açıkçası. Ukrayna Savaşı bir yönüyle kuşkusuz Rus emperyalizminin bir işgal girişimi, Rus işgalinin müsebbibi olduğu bir savaş ama aynı zamanda bu savaş, bu paranın diğer yüzü öyle diyelim. Unutmayalım ki iki büyük emperyalist blok arasındaki, iki emperyalist güç arasındaki çekişmenin de ürünü, rekabetin de ürünü. Dolayısıyla böylesi bir tarihsel derinliği var. Bir yanda eski süper güç statüsünü yeniden elde etme arayışı içerisinde olan Rus emperyalizmi, onun kışkırttığı büyük Rus şovenizmi. Diğer yanda da A B D önderliğindeki blok, Rusya'nın bir daha asla bir süper güç statüsü edinememesini sağlamak, dolayısıyla A B D'nin küresel hegemon güç pozisyonunu muhafaza etmek için mücadele ediyor. Dolayısıyla Ukrayna'daki işgal girişiminin, Rus işgalinin bu arka planındaki jeostratejik ihtilafı, çatışmayı asla unutmamamız gerekiyor. Neden unutmamamız gerekiyor? Çünkü bugün de savaş karşıtı hareket içerisinde Lenin'in bahsettiği hatalara benzer hatalarla karşı karşıya kalıyoruz. Bütün dünyada Rusların, Rus ordusunun, Rus devletinin işgal girişimi kınandı, kınanıyor. Büyük savaş karşıtı eylemler oldu ama savaş karşıtı hareket içerisinde birbirinin ayna yansısı olduğunu söyleyebileceğimiz, birbirine simetrik olan adeta iki hatalı tutumla karşı karşıyayız. Bir tanesi Rus işgalciliği karşısında Putinci devletin e, bu kanlı saldırısı karşısında esas itibariyle neredeyse A B D ve NATO ile NATO'ya yedeklenmeyi göze alan, NATO'nun belli bu çatışma içerisindeki, A B D'nin bu çatış, bu ihtilaf içerisindeki tarihsel sorumluluğunu, güncel sorumluluğunu asla söz konusu etmeyen, üstüne üstlük NATO'nun ve A B D blokunun bu savaş dolayısıyla militarist kamplaşmayı arttırıcı, askeri gerginlikleri yükseltici tutumları, tutumlar alması karşısında sessizliğini koruyan bir kesim var. Ne yapıyor bu kesim? Mesela uçuşa yasak bölge ilan edilsin gibi dünyayı belki de bir üçüncü Dünya Savaşı'na sürükleyebilecek önerileri destekleyebiliyor. Ne yapıyor bu kesim? Ee, sadece Rus siyasal karar alıcıları, Rus devletini değil, esas itibariyle Rus halkını, Rus emekçilerini hedef konumuna getiren, getirebilecek ekonomik yaptırımları destekleyebiliyor. Ne yapıyor bu kesim? Ee, NATO blokunda Rus saldırganlığı karşısında söz konusu olan ciddi bir silahlanmayı destekleyebiliyor. Silahlanma yarışının yanında yer alabiliyor. Bunun ayna yansısı olabileceğini olduğunu söylediğim bir başka tutum da var. Bu da e, esas itibariyle Rusya Amerikan önderliğindeki, A B D önderliğindeki e, dünya düzenini şu ya da bu ölçüde ne diyeyim e, ihlal ettiği için, onu rahatsız ettiği için ona adeta ilerici bir pozisyon e, çizen, Rusya'yı esas itibariyle meşru müdafaa içerisindeki bir güçmüş gibi gösteren, e, Rus saldırganlığına mazeret üreten, Rusya'nın adeta bir tür anti-emperyalist güç olduğunu savunabilen kesimler de söz konusu. Sadece Türkiye'de değil, dünyadaki savaş karşıtları içerisinde, e, bazen solun içerisinde. E, bu kesimde tabii ki e, Rus emperyalizminin bir aklayıcısı, bir müttefiki haline e, gelebiliyor zaman zaman. A B D'nin önderliğindeki e, uluslararası sisteme karşı çıkmak adına Lenin'in ifadesiyle bir başka köle sahibini, bir başka soyguncuyu desteklemek gibi bir riskle karşı karşıya bırakıyor savaş karşıtı hareketi. Dolayısıyla savaş karşıtı hareketin, savaş karşıtlarının ve sosyalistlerinin tabii ki böyle bir lüksü yok. Bu emperyalistler arası jeostratejik çatışmada emperyalistlerden bir tarafı diğerine ehvenişer saymanın, diğerine tercih etmenin sosyalist tutumla, savaş karşıtı tutumla herhangi bir ilgisi olmadığını ısrarla vurgulamamız gerekiyor. Tıpkı Lenin gibi bir köle sahibini bir başka köle sahibini güya köleler daha adilane paylaşılsın diye savunmanın sosyalistlerin işi olmadığını sürekli olarak söylememiz, bunun altını çizmemiz gerekiyor. Unutmayalım, savaş karşıtları için, hele hele sosyalistler için düşmanımızın düşmanı da çoğu zaman yine düşmanımızdır.